Değerli halkımız, şu anda Türkiye'de ilkokul çağındaki çocuklar anneleriyle birlikte çöpten yiyecek topluyor. İlkokul çağındaki çocuklar ağır iş kollarında çalıştırılıyor. Hizmet sektörlerinde çalıştırılıyor ve ucuz iş gücü olarak kullanılıyor. Dünyada ise özellikle bu AKP iktidarının duygu sömürüsü yaptığı Filistin katliamında ise, yani Gazze'de ise ilkokul çağındaki çocuklar açlıktan ölüyor. Yani ilkokul çağındaki çocuklarımıza beslenme ve güzel bir gelecek vermesi gerekenler günümüzde Menemen'de 28 Şubat'ta ne yaptılar? 1930 23 Aralık 1930'da canice, alçakça katledilen, kafası kesilerek katledilen öğretmen, mesleği de öğretmendir. Ama teğmenlik görevini yapan Kubilay'ın katillerinin türbesine o küçücük çocuklarımızı götürdüler. Niye götürdüler? Dua etmeye götürdüler. Yani sen bir pazar günü, bir tatil günü bu küçücük çocukları sabah namazına kaldırarak o çocukları camiye götürüyorsan ve iradesi dışında bunu yapıyorsan çok büyük bir işkencedir bu. Kendi evinde, kendi özel yaşamında kimin hangi kuralları, hangi dini inancı paylaştığını, yaşadığını biz bilemeyiz. Hiçbiriyle de ilgilenmiyoruz. İnsanlar isterse 1000 rekat namaz kılsın, istediği camiye gitsin. Ama Menemen müftüsü, İzmir müftü yardımcısı ve dolayısıyla siyasi iktidarın, yani AKP'giller iktidarının organizasyonuyla bu küçücük çocukların bu yılan yuvalarına götürülmesi açıkça suçtur. Anayasanın 2. maddesinde, 14. maddesinde, 24. maddesinde açıkça tanımlanmış olan laik devlet ilkesine aykırıdır. Türk Ceza Kanunu yönünden de suçtur. Aynı zamanda Türk Ceza Kanunu'nun 309. maddesindeki anayasayı ihlal suçunu oluşturur.
İşte bu nedenle Halkın Kurtuluş Partisi bu ülkede laikliğe sözde değil özde sahip çıkan ve 1. Ulusal Kurtuluş Savaşımızın zaferiyle inşa edilen laik cumhuriyetin tüm değerlerini benimseyen, koruyan ve kollayan siyasi bir parti olarak tarihi görevimizi bir kez daha yerine getirdik. Bugün itibariyle Menemen Cumhuriyet Başsavcılığına verdiğimiz suç duyurusu dilekçesiyle İzmir İl Müftü Yardımcısı Oğuzhan Kadıoğlu, Menemen Müftüsü Mehmet Seven hakkında suçu ve suçluyu övme, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama, görevi kötüye kullanma ve anayasayı ihlal suçlarından suç duyurusunda bulunmuş bulunuyoruz. Suç duyurumuz Menemen Cumhuriyet Savcılığı kayıtlarına 2024'e 2050 soruşturma numarasıyla girmiştir. Halkın Kurtuluş Partisi laiktir, anti-emperyalisttir, vatanseverdir. Ve bu seçimlerde de, yerel seçimlerde de laiklik ilkesini göz ardı edip vurgun ve talanın başına çöreklenmek üzere binbir türlü taklalar atarak gelmek isteyen siyasi partilerden de çok farklıdır. İşte o nedenle halkımızın prensip mücadelesini yürüten, Halkın Kurtuluş Partisi'nin bir neferi olan İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Profesör Doktor Özler Çakır yoldaşımıza veriyorum sözü.
Teğmen Kubilay onurumuzdur. Teğmen Kubilay onurumuzdur. Teğmen Kubilay onurumuzdur.
Değerli İzmir halkı, bugün laik cumhuriyeti teminat altına alan 3 devrim yasasının kutlandığı günün üzerinden 2 gün geçmiş durumda. 5 Mart'tayız. 3 Mart 100. yılıydı 3 devrim yasasının ve o yasaların en önemlilerinden birisi de çocuklarımızın Akıl kullanarak, bilimi şiar edinerek eğitim görebilecekleri Öğretim Birliği Yasası, o günkü adıyla Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ydu. Ancak bugün Orta Çağcı faşist din devletini adım adım inşa eden AKP-Giller iktidarında ne laik ve bilimsel eğitimden eser kalmış durumda ne de laik cumhuriyetin diğer kurum ve ilkelerinden. Bunlar değerler eğitimi altında. Daha sonra da bunu daha da geliştirerek hain Çedes adı altında çocuklarımızı tarikat, cemaat evlerine mahkum etmenin, bilimsel eğitimden uzak, sorgulamayan, akıl yürütemeyen, düşünemeyen ve dolayısıyla davranamayan birer kul ve mürit haline getirebilmenin yollarını açmak için geliştirdiler bu hain planlarını. Ve bu plan eşliğinde gün geçmiyor ki okul öncesinden başlayarak tüm eğitim kurumlarımızda, örgün eğitim kurumlarımızda çocuklarımızı bilim dışı, akıl dışı, orta çağcı eğitimin karanlık dehlizlerine, şeriat eğitimine hapsetmeye çalışan uygulamaların biri bin para. O nedenle bizler Halkın Kurtuluş Partisi olarak şimdiye kadar laik cumhuriyete, onun tüm değer ve ilkelerine, tüm kurumlarına sahip çıktığımız gibi bundan sonra da sahip çıkmaya devam edeceğiz. 2024 yerel seçimlerinde ben de İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Halkın Kurtuluş Partisi'nin halkçı belediyecilik anlayışımızda, uygulamamızda kuracağımız halk komiteleri yoluyla, mahallelerde kuracağımız kültür ocakları yoluyla kadınlarımızın, çocuklarımızın bilimle, sanatla, kültürle buluşacağı uygulamaların önünü açacak, onlarla beraber bu ülkeyi ortaçağ karanlıklarından kurtarmanın mücadelesini sonuna kadar yürüteceğiz. Halkız, haklıyız, kazanacağız.